Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte başkasının telefonunu nasıl izleyebileceğimizi ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Burada ebeveyn olarak çocuklarınızın telefonlarını anlık olarak izleyebilirsiniz ya da çalışanlarınız varsa bunların telefonlarını o kişilerin rızasını alacak şekilde takip edebilirsiniz. Ama kesinlikle rızasını almadan hiçbir şekilde bunları yapmanız yasal değil. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Size şimdi bu uygulamayı göstereceğim. Basit bir arayüzle birçok işlevsel özelliği sayesinde karşı taraftaki telefonun neredeyse tüm özelliklerini takip edebiliyorsunuz. Burada kimle mesajlaşmış, konumunu, anlık olarak ses kaydı alma, anlık olarak kamerasından görüntü alma gibi birçok işlevsel özelliği bulunuyor. Haydi gelin bu uygulamaya ayrıntılı bir şekilde bakalım.
Şimdi ilk yapmanız gereken öncelikle uygulamamızı masa üstünden açıyoruz. Buradan başlıyoruz diyoruz. Telefonumuz Android olarak seçiyoruz. İzlemek istediğiniz cihaza erişim var mı diyor. Evet var diyoruz. Buradan markayı seçiyoruz. Xiaomi. Ardından diğer talimatları uygulayacağız. Gördüğünüz gibi zaten çıktı. Buna tıklıyoruz ve ardından burada bir indirmek için seçenek çıkacak. Ben robot değilim diyorum ve indirmek diyorum. İndirdikten sonra yine de indir diyoruz ve telefonumuza indiriliyor. Ardından uygulamamızı kuruyoruz. Uygulamamızı kurarken aç diyoruz. Aç dedikten sonra da buradan birçok izin isteyecek. Fakat bilgisayarımızda da sonraki diyoruz. Buradaki kodu bu bütün izinleri verip birazdan geliyorum. Ardından bütün izinleri verdikten sonra kodumuzu giriyoruz ve kurulumu tamamla diyoruz. Uygulama yüklendi diyor ve bu şekilde artık uygulamamızla bilgisayar arasında bağlantı kurulmuş olacak. Devam et diyoruz. Hesabımız kuruluyor diyor. Bir dakika sürebilir diyor. Bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu an telefonumuz açıldı. Cihaz tablosu olarak buradan bütün ayrıntıları görebilirsiniz. Rehber kısmından rehberde olan kişileri buradan yine bu şekilde görebilirken metin mesajlarına baktığınız zaman geçmiş mesajları yine buradan görebiliyorsunuz. Aramalar kısmından geçmiş aramaları görebilirken etkinliklerde neler yaptığınızı yine buradan görebiliyorsunuz. Fotoğraflarda son fotoğraflara buradan erişebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi eski fotoğraflarım burada bulunuyor. Videolar kısmı için de aynısı geçerli. Şu an yeni video yok, yeni aktivite yok diyor ama videolarda buradan erişebiliyorsunuz. Wi-Fi ağlarında şu an hangi Wi-Fi ağına bağlı olduğunu ve eğer ki haritada destekliyorsa haritada konumunu görebiliyorsunuz. Anahtar kelime takibiyle mesela Erol diye bir yazı yazıldığı zaman bunu ekledikten sonra artık Erol yazıldığı an direkt size e-posta olarak bildiriyor. Sonradan isterseniz bunu buradan kaldırabilirsiniz. Yüklü uygulamalar kısmında yüklü uygulamaların hepsini görebilirken G P S konumunu ise buradan görebilirken coğrafi çevreleme ile bulunduğunuz çevrede eklediğiniz bir sınır içerisine maksimum on kilometre olacak çapta bir sınır koyabiliyorsunuz. Bunun dışına çıktığı zaman size haber ediyor. WhatsApp'ta son konulan mesajları buradan yine görebilirken Snapchat'te, Instagram'da, Facebook'ta, Tinder'da, Telegram'da gibi daha birçok konuşulan bildirimleri vesaire buradan görebiliyorsunuz. Fakat en sonları göremiyorsunuz, sadece bildirimleri görebiliyorsunuz. Screen Recorder ile ekran kaydı yapabiliyorsunuz. Tarayıcı geçmişini görebiliyorsunuz. Tarayıcı yerimi görebiliyorsunuz. E-postalar yine aynı şekilde ulaşabiliyorsunuz. Wi-Fi engelle ile mesela Şu anki bağlandığı Wi-Fi'yi engelleyebilirsiniz. Web sitelerini engelleyebilirsiniz ya da uygulamaları da engelleyebiliyorsunuz. Bu şekilde tam zamanlı olarak telefona yasaklar koyup engelleyebiliyorsunuz. İsterseniz de M-Lite uygulaması var. Bunu da kullanabilirsiniz. Neredeyse aynı özellikler fakat bilgisayardan telefona değil, telefondan telefona çalışıyor. Ayrıca bunun yanında bunu sadece çocuklarınıza değil, iş verdiğiniz kişilere de yapabilirsiniz. Fakat rızasını almadan kesinlikle ve kesinlikle yapamazsınız. O yüzden dolayı eğer ki bu uygulamayı yükleyecekseniz iş verdiğiniz kişilere kesinlikle rızasını almadan bu şekilde bir şey yapmayın. Çünkü eğer ki yaparsanız yasal suç olarak geçecektir. Ve son olarak internet sitesinden burada bütün her şeyine ulaşabileceğinizi zaten görebiliyorsunuz. Her türlü cihazda çalışıyor. Arama geçmişini, haritadaki geçmişini, mesajlarını ve en önemli özelliği gizli kalmanızı sağlıyor. Bunun dışında yüzde elli indirimli olarak bu şekilde alabilirsiniz. bir aylık, üç aylık ve on iki aylık olmak üzere üç tane paketi bulunuyor. Takip edeceğiniz kişileri bu paketlerle birlikte satın alabilirsiniz. Kısaca video bu şekildeydi. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.